Ahiret günü Allah'ın huzurunda tek başına duracaksın. O gün ne bir mal ne bir çocuk fayda verecek. Allah Kur'an'ında bunu diyor. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ. O gün kişiye ne malı ne de çocuğu fayda verecek. İlla men etallaha bi kalbin selim. Sadece doğru inançla, selim bir kalp ile, tevhid ile gelirse o ona fayda verecek. Ya sen namazını falan cemaat için yapmıyorsun ki, ibadetini. Dün değil bundan birkaç gün önce cübbesiz, sapık denen adam ne yapıyor? Bizim aleyhimize film çevirmiş. Bizim aleyhimize, hakkımızda film çevirmiş. Diyor ki sakın onları dinlemeyin. Onlar ayet hadis getirse bile onlardan almayın. Onlara sakın uymayın. Subhanallah. Kime uyacağız? Senin sözünü Allah'tan ve peygamberden üstün mü tutacağız? Ne demek bu ya? Ayıp bu ya. Hangi Müslümana bu yakışır? Kur'an ve sünnetten hadis bile getirse almayın. Peygamberimiz bize böyle mi öğretti? Yoksa bütün sahabe Allah'tan ve peygamberden haber geldiği zaman teslim mi oldular? Ey sapık adam! Ey sapık adam ve tövbeye seni çağırıyoruz. Doğru yola gel, bu halde gidersen müşrik olarak öleceksin. Niye? Çünkü ağaca taşa tapmaya cevaz veriyorsun. Sen utanmadan cübbeliyim diyorsun, halbuki cübbende bir yok, ilminde yok ve sapık olarak kalkıyorsun insanlara, Müslümanların, ehli sünnetin demediği sözleri kalkıp bize atıfta bulunuyorsun ve üstelik diyorsun ki işte bunlar Kabe'yi öpene kafir diyorlar. Ne alakası var ya? Nerede biz bunu söylemişiz? Bunlar efendim Kabe'de el sürmeye kafir diyorlar. Maturidi'ye kafir diyorlar. Bu terbiyesizliktir. Bu iftiradır. Bu yalandır arkadaşlar. Ama kimin ajan olduğunu göreceğiz ahiret günü. Kim Allah için çalıştığını, kim ajanlık yaptığını, kim şeytanlık yaptığını ahiret günü göreceğiz. Kim sünneti inkar ettiğini, kim tevhide çağırdığını, her şey o gün açık ortaya çıkacak. Ama Allah'tan kork. Seni buradan, şu mekamdan Allah'tan korkmanı ve tövbe etmeni ve bu hatandan rücu etmeni, geri dönmeni insanlara açıklaman gerekir. Niye? Ya ne demek ya? Kur'an ve sünnetten ayet getirseler bile kabul etmeyeceksin. Neyi kabul edeceğiz?
Tevhidsiz bir hayatı mı kabul edeceğiz? Şirki mi kabul edeceğiz? Kabirlere ibadet etmeyi mi kabul edeceğiz? Cahiliye dönemini mi kabul edeceğiz? Allah Subhanahu ve Teala bize Maide suresinde bildiriyor. Yoksa siz yine cahiliye kanunlarını mı istiyorsunuz buyuruyor. Sen kimsin? Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinden insanları men ediyorsun. Bu yetkiyi sana peygamber mi vermiş? Kim vermiş? İlmin varsa ispatla konuş. Ama insanların kafasını karıştıraraktan şu ajandır, şu İngilizdir, şunlar mezhepsizdir, şunlar herkesi kafir ederler. Bunlar hepsi yalan ve iftiradır. Ve bunu diyenler zaman ile Allah Azze ve Celle kimin sapık olduğunu, doğru olduğunu gösterecek. Kimin samimi olup son nefesine kadar tevhid ile amel ettiğini, yaşadığını muhakkak gösterecek. Ve bizim farkımız, ehli bidatla farkımız nedir? Bizim sözümüz her yere kabul görür. Niye? En dinden uzak bile ya bu adamın doğru söylüyor, ya bu adam bir çıkarı yok. Şeyhine çağırmıyor, partisine çağırmıyor, ırkına çağırmıyor. La ilahe illallah'ı çağırıyor. Diyoruz ki la ilahe illallah ol, Müslüman ol diyoruz sana. Dedik mi illa bizim Şeyh Efendi'ye uğrup beyat edeceksin. Şeyh Efendisi olmayan şeytandır biz demedik, sen yaptın. Bölücülük ümmete sen soktun. Ve kitaplarında baştan sona kadar ilimsizce iddialarda bulundu. Ve biz bunları hepsini cevaplayacağız. Meydanı boş bulmadık arkadaş. Körler dünyasında şaş gözlü olan kendini kral zannedermiş. Ama elhamdülillah bizler körler dünyasında yaşamıyoruz. Her asırda, her dönemde İslam'ı müdafaa eden insanlar çıkmıştır ve böyle sapıkların getirmiş olduğu sapık düşüncelerini temiz İslam'dan uzak tutmuşlardır. O yüzden korkun geldi, ecelin geldi. Her gün cemaatin azalıyor. Müritler sormaya başladı. Bunun ispatı var mı? Sünnette yeri var mı? Peygamber böyle yapmış mı? Tevhidde böyle bir şey var mı? Ve cevap veremediğinden dolayı paçan tutuştu ve şimdi de kalktın çamur atıyorsun. Ve bizlere hakkımızda videolar yaparaktan son nefeslerini almaya çalışıyorsun. Ama Allah Subhanahu ve Teala sana bunu nasip etmeyecek. Niye? Çünkü senden önce nice sapıklar geldi ve hepsi tarihte çürüyüp gitti.
Kalanlar ehli sünnet oldu. Senin görüşlerin hepsi çürüdü gitti ama kalan ehli sünnet oldu. Niye? Çünkü ehli sünnetin bir çıkarı yok. Allah için yaşıyor. Ehli sünnet ceplerini doldurması için, tarikatının müritlerinin çoğalması için dinini yaşamıyor. Allah için yaşıyor. Bizim kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Ama senin var. Niye? Çünkü belli bir saltanat kurmuşsun, belirli bir geçim kapısı kurmuşsun ve o geçim kapısının bitmesinden, tükenmesinden korkuyorsun ve yalan söylüyorsun. Ve sana hodri meydan diyoruz. Eğer samimiysen, Allah için ilmin varsa, bilgin varsa istediğin her yerde açık kameralar önünde tartışmaya razıyız, varız. Ama gelemezsin. Niye? Çünkü ilmin yok. Niye? Çünkü getireceğin ispatlar hepsi senin aleyhinde. Bizim aleyhimizde bir şey yok ki. Bütün getireceğin ispatlar ya senin aleyhindedir veyahut da yalan ve uydurma haberlerdir. Öyle diyor. Sakın diyor uydurma hadis bile olsa sormayın ya bu uydurmadır. Sakın inanmayın diyor. Sapığa bakın ya. Diyor sapık diyor ki uydurma hadis de olsa alacaksın ve itaat edeceksin. Ya biz keriz miyiz ya? Biz ot muyuz? Sen Allah ve Resulü'nün hakkında yalan söyleyeceksin, uydurma hadisler yapacaksın. Sıkıntıya düştüğünüz zaman kabir ehlinden medet umun diyeceksin, uyduracaksın. Sonra da diyeceksin ki böyle amel edin. Olur mu arkadaşlar? O yüzden bizler tevhidin şartını bilmek mecburiyetindeyiz.